Selam canlar. İki mühendis bugün yanımda. Birini aldım buraya. Diğeri kameranın arkasında moderatörlük yapacak. Bugün Batuhan Pehlivan'layız. Kendisi resmi olarak yaklaşık bir hafta önce KIT'den mezun oldu.
Aynen. 9 Eylül.
9 Eylül İzmir'in kurtuluşunda KIT'den kurtuldu.
Sunum. <laughs> İkinci doğum günümü ilan ettim o gün de. <laughs>
Bugünkü konumuz Almanya'da makine mühendisliği okumak. Bu video biraz daha ciddi olacak. Neden KIT? Nereden geldin?
Ben neden KIT?
Önce onlar.
Canıma susadım. Ya şimdi ben Alman lisesinden geliyorum.
Evet.
Abitur, hani abitur şeyle geldim buraya.
İlk soru, abitur notun neydi?
Abitur notum ha hani güzel. Böyle şeyler 2 2.4'tü benim abitur notum, 2015 girişliyim ben ama. Gelmiştir, alçalmıştır ama o civarlarda oluyor hep yani.
Ama şeyi var değil mi? NC standardı var makineye girerken.
Tabii tabii. Ya bir kere bak NC olmasa bile matematik, fizik bilmeden gelmek yani şey olmasın.
Evet. Ben Abitur'la gelmedim mesela. Onun da bilgisini veririz.
Ama senin matematik fiziğin yine okeydir yani hani. Ya öyle.
Ya bunu önceki videolarda da söylemiştim zaten, hani Türkiye'de bir şey beceremedim, bari Almanya'da okuyayım dediğin zaman Almanya o bari'yi okuyabileceğin yer değil yani.
Hayır canım yok ya. Abi <laughs> yani o büyük hayal kırıklığı olur o.
Aynen.
Yani öyle bir şey değil. Ya buraya geliyorsan harbiden kafanda belli bir zaman şeyini biliyor olman lazım. Zaman nasıl yöneteceğini falan filan çok iyi biliyor olman lazım.
Çok gülesim geldi zaman şeyi böyle. Zaman.
Ama öyle yani.
Yani.
Hani Türkiye'de bir şey yapamadım, buraya geleyim. Yok abi yani.
Yok o bence de. Ya ben hep geçen videoda dedim ya, gelirsin tıpış tıpış dönersin sonra.
Ama bir şey diyeyim. Diyelim ki notların kötü. Diyorsun ki çok ilgim var. Abi yaparsın ama. Abi ilgi de çok önemli mesela. Harbiden buraya çalışma, ya burada parti falan yok hocam. Burası şey yeri yani hani o kadar abi ben.
O kadar mı? Daha geçen gün bizle geldin şey.
Okul bitti lan benim. <laughs> Hani ya şöyle abi o dengeyi tutturup şey yapan da çok var ama makinada ya şimdi Vivi ile karşılaştırıyorum. Bunlar Vivi. Ya çok fark var. Ulan bunların parti şeyi var yani mesela. Komiteleri bilmem neleri bizde.
Yani bizim aynen.
Ben hiç bizde öyle şeyler bilmiyorum yani. Ama
Günde mesela makine mühendisliği okuyorsun. Kaç saat çalışmaya yetiyor? Şimdi her gün çalışmıyorsan niye parti yapamıyoruz diyorsun çocuk.
şimdi şöyle, ben derslere gitmeyen bir insandım çok. Ama hani inanılmaz da yararını görmüyordum ama bu benimle alakalı bir şey. Yani yararını gören de çok vardı derslerin. Kesinlikle. Çok iyi profesörler var yani. Derslere gitmediğim için de ders dönemi yatıyordum. Türkiye'de oluyordum. Mesela örnek şu an verdim. Şimdi her şey aklımda değil ama sınav dönemi hayvan gibi çalışıyordum. Ne kadar çalışıyordum ortalama? Aralık falan saymadan toplam gün içinde 7 saati bulduğu oluyordu yani az yani ama 7 saat böyle hayvan gibi bir şey gibi değil yani böyle ama hani 7 saat lazım. <laughs> Oluyor.
Ben ya bize de lazım.
Derslere gitmiyorsan ve kaç hafta mesela bir sınav için kaç hafta çalışıyoruz o dönemde? En az 3. En az 3.
Garanti.
Sizin sınav dönemleriniz mesela bizden farklı oluyor.
21 gün.
Ya benim mesela şimdi önümüzdeki 3 gün sonra sınavım var.
Ha çok yaygın oluyor bizim.
Ondan sonra bir hafta sonra sınav var. Makine mühendislerinde böyle bir şey çok
Evet. 3 hafta
Yani
gözlenen bir şey değil.
falan.
bizim sınavların hani kredisi biraz fazla olduğu için bir ders bir sınav başına fazla değer yüklemişler.
Evet.
Bir yandan iyi bir yandan kötü. Az sınava giriyorsun
Evet.
Tartışılır tabii.
ama çok çalışman gerekiyor. Yani o kadar adamlar her şeyi soruyor ya.
Evet, bir dersin çok eşit oluyor.
Ulan 20 ben şimdi
Kredi zaten çalışma saatinden hesaplanan bir şey. Yani bir dersin bir kredisi kaç saat çalışma gerektirdiğine göre çıkıyor.
tabii tabii. O asla tutmuyor da güya bir saat bir kredi 30 saat miymiş ya?
Aynen.
Makine elemanları dersi bizde 20 krediydi. Yani MK aynen.
Bir ders 20 kredi. MK.
Eğitim hayatım boyunca toplam 20 ders verdim. Çok az aslında 20 ders.
Oo,
Sizde 40 tane falan vardır.
ben 5. dönemdeyim şu an. Ya 4 daha bitecek.
Aynen.
Ben 15 ders verdim bile büyük ihtimalle.
Aynen. Oluyor. 5-6 sınav oluyor değil mi?
Bir dönemde 7 oluyor en az.
Maşallah. Ulan ben geçen yıl 7 sınav verdim. 69 kredim, 70 kredi.
Bu arada seni izleyicilerin biliyordur da şimdi sınav dönemindeyiz dedin. Hani sınav dönemleri ne zaman oluyor bu Almanya'daki okullarda? Hani
Sınav dönemleri işte mesela o bölümden bölüme değişiyor tabii. Ben endüstri için şöyledir.
Makine mi, endüstri mi?
Normal şartlar altında KYT endüstri.
KIT emiyorsa ya da. O da.
Ekim 15'te ders başlıyor. Endüstrinin bir tane istisna Aralık'ta sınavı var. Matematik.
Öyle mi? Çok farklı ya.
Yani bizim ilk iki dönemde Mat 1 ve Mat 2'yi iki sınava böldükleri için Mat 1 1'e Aralık'ta giriyorsun. Ondan sonra sınavlar bizim işte Şubat'ta başlar.
Çok sınav var sizde. <laughs> Aynen.
Mart'ta biter. Mart'ta biz tatile çıkarız. Tatil yapan bir bölüm endüstri yani.
Bizim de öyle ama Mart'ın sonuna kadar bizim. O yüzden
İşte Mart'ın sonuna kadar olduğu zaman yeni dönem legal olarak 1 Nisan'da başlıyor. 10 Nisan gibi dersler başlıyor. 10 gün kalıyor.
yani bayağı alışılmadık bir sınav dönemi aslında.
Biz misal ben ilk senemde yani 7 Mart'ta okul bitmişti. Ben 23 Nisan'a kadar tatil yaptım.
ciddi mi ya?
Aynen.
Hani
Bizde öyle yapınca 3 sınav falan bırakıyorsun sonra böyle uzuyor.
Bizim
liseden abiturdan bahsediyordun.
Ha aynen.
kaç
Makineye nasıl karar verdiğini.
2 2 4'tü benim.
ortalamayla mezun oldun?
Abitur ortam 2.4'tü.
KIT'den Bachelor of Science'ına
Ha tezi bitirdim dedim onu 9 Eylül'de sunumunu yaptım. Notum daha belli değil.
evet.
2.8 şu an ortalama. Yine aynı şekilde 4 en kötüsü 1.0 en iyisi. Ama tez çok etkilediği için notu yani benim notum 2.6'ya da yükselebilir. 3.0'a da düşebilir. Yani o yüzden tam bir not ama tahminimce 2.8 kalacak gibi hissediyorum. Yani 2.8 ortalamanın altında bir not ortalaması yüzde yani makine için öyle.
Çok kötü değil. Yani biz bakmıştık makine mühendisliğinin %50'si 2-4'ten iyi bir notla mezun oluyor.
Ama işte yani şey 2.8 ya çok daha iyi olabilirdi.
Ya aynen.
Ben bir de 5 yılda bitirdim. 5.
Ama kaç yılda bitirdin yazmıyor diplomanda.
Yazmıyor ama aynen doğru. Yani
Hayat tecrübesi kazandın diyelim.
doğru.
Öğrencilik tecrübesi.
Doğru. Yani çok daha uzun sürede bitirenler de var. <laughs> Ha tabii tabii doğru.
Bitiremeyen var.
Bitirmek evet.
Atılmak çok kolay zaten, hep bahsediyoruz bundan yani.
Almanya'da üniversiteye girmesi çok kolay, çıkması çok zor. Yani abitur olsa da olmasa da yani illa abitur olmasına gerek yok.
Evet, klasik laf.
Az siz ikiniz abitur yok değil mi?
Yok.
Aynen.
Aynen.
Sprach şey dil diplomasıyla mı geldiniz? Ha.
Evet. ÖSYM ve dil diploması.
Ya biz abitur olanların çok daha kolay oluyor girmesi.
ÖSYM belgesi.
Tek farkı o.
Bana sorarsan üniversite sınavından Türkiye'de 60-70 bininci olmak
Şey yani.
Yetiyor buraya gelmek için.
buraya gelmek için yetiyor ve Abitur'da burada
Çok bile. Evet.
Evet.
2-3 yapacağıma KYT bilgiye girmek için ÖSYM'den 70 bininci olurum yani.
ÖSYM'de 60-70 olurum. Aynen.
Evet.
Neden bahset istersen? Hani dönemler nasıl ilerliyor, nasıl derslerle başlıyoruz, hani makine mühendisliğini merak edenlere.
Aynen. O değişti ama çok da farklı değil. Mesela 6 dönem dedik. İlk 4 dönem güzel bir İlk 4 dönem güzel bir törpüleniyorsunuz.
Sen konuş, ben bir çay koyayım.
Yani çok sağlam yani. Benim ama işte törpülenemediğim için psikolojik olarak törpülendik biz.
İşin dersler kısmından
Aga be.
Dersler kısmı.
dışında bir psikolojik kısmı da var alışmak olan.
Tabii o ilk önce ders kısmını anlatalım. İlk 4 dönem harbi yoğun olarak hem ödev hem sınav olarak özellikle 3. ve 4. dönem bu Türkiye'de de şeye tekabül ediyor. 3. sınıfa tekabül ediyor. Burada 3 yıl olduğu için Türkiye'de 3. yılda gördüğün ağır dersleri Almanya'da 2. yılda görüyorsun ağır dersleri. Çünkü 3 yıl burada dediğimiz gibi. Ha bu arada 3 yıl olduğu için öyle Türkiye'deki üniversitelerden daha kötü tarz bir şey, öyle bir şey var. Öyle bir algı var Türkiye'de. Biliyorsunuz değil mi onu?
Hiç duymamıştım.
Duymadınız mı?
Ya millet şeyi falan soruyor.
3 yıl olduğu için daha mı az biliyorsunuz falan, öğreniyorsunuz falan.
Hem daha mı az diyorsunuz hem Türkiye'de geçerli mi belgeniz?
Ha öyle bir şey soruyorlar.
Onu soruyorlar.
Öyle bir şey tabii ki de. Yani. <laughs> Matematik dersi var. Yüksek matematik. 1, 2, 3, 3 tane var bizde. Benim kanımca gitgide kolaylaşan dersler. En zoru birdi yani. Her birinin her hafta vermen gereken ödevi hala da öyle. Her hafta vermen gereken ödevi var. Çok zor değil. Ama yapmazsan işte böyle son 2 hafta 7 saat çalışman gerekiyor. Bir ilk girdiğim sınav matematikte zor gelmişti ama diğer sınavları gördükten sonra şu an matematiği böyle altlara koyarım yani zorluk olarak.
Evet.
Hani çünkü her şey zaten çok temel olduğu için öyle çok abartılı böyle seni okuldan atacak seviyede şeyler yapmıyorlar. Ya tabii ki atılan oluyor matematikten de ama
Kaç arkadaşın atıldı şu ana kadar? Hiç yaşadın mı?
makineden mi?
Yani
Makineden olmadı.
Birinci, ikinci dönem olduğu için hani tecrübesiziz.
hı hı.
Bayağı zorlanıyorum yani.
O tecrübe konusu zaten çok büyük sıkıntı. Bir kere sisteme alışman lazım.
Evet.
Evet.
Yani Türkiye'deki gibi çalışmakla olmuyor.
Yoklama diye bir şey yok.
Abi evet final haftası.
Ve yanlış çalışarak geçemiyorsun sınavı. Yani bildiğini düşünüyorsun, yapabileceğini düşünüyorsun.
Ha.
Sınav geliyor, bakıyorsun.
Çay var mı? <laughs>
Ve kelle koltukta bir sistem olduğu için zor.
Yani ha şey diyordum.
Millet gerçekten rahat bazı konularda.
HM'leri dedik. Ben bir de bu bir moral olarak söyleyeceğim bunu. Ben şu ana kadar 9 kere kaldım. %35'inden falan kaldım. Bunu şimdi korkutmak için demiyorum. Tam bitirdim ama işte.
Evet.
Yani önemli olan şimdi geliyorum. HM 1 2 3 dedik. Yani yüksek matematik 1 2 3. 2'den kalmıştı mesela tembelliğimden. Zor bir ders değil kesinlikle. Şeylere gelelim asıl. Asıl babaları TM'ler. TM'ler şeye tekabül ediyor. Teknik mekanik Türkçesi ama öyle bir şey yok Türkiye'de makinede. Yok.
Ben hep teknik mekanik diyorum.
Statik yok, Türkiye'de öyle bir şey yok. Statik, mukavemet ve dinamik.
En önemli, en şey tabii yani diğer bölümlerden ayıran, hani siz de görüyorsunuz mesela statik falan ama onlar daha temel şeyini görüyor.
Sizin baba dersler. Evet.
Biz bir de inşaatçılar görür statiği. Mukavemeti görüyorlar mı bilmiyorum da.
Görüyorlar.
Ben hepsinden kaldım. Evet. Hepsinden iki.
Şimdi kalınca ne oluyor onu bir anlat.
Hiç. Aynen, dur. Şundan da kalmadım ha. Yani kötü olduğum için falan değil. Sınav süresi çok kısa ve yani o kadar kısa sürede çok fazla bilgiyi böyle kusmanı istiyorlar sınavda. Statik mukavemet, en zoru mukavemet bence. Yani ikinci TM2 diye geçen. Ağır, çok ağır. Yani harbiden ilgin olması gerekiyor vermen için yani bence. Benim vardı. Ona rağmen kaldım dediğim gibi. Hem de TM2'den iki kere kaldım. Sözlüsünden verdim. Şimdi kalınca ne oluyor?
Onu konuşmuştuk ben daha önceki videolarda.
Biz de endüstri mühendisliği şeyinde konuşmuşsundur. Ama sözlü tecrübesi yaşadın mı? Sen yaşamadın değil mi?
Ben yaşamadım. Şimdi ne oluyor? 3 hakkınız var sınavda. Bir kere kaldınız, bir daha girdiniz. Bir daha kaldınız, bu sefer sözlüğü alıyorlar sizi.
Ay.
Sözlü tecrübesini arkadaş anlatsın.
Anlat bakalım.
Sözlü tecrübesi beklediğimden çok daha iyiydi. Profesöre çok bağlı ama hani tabii çok çalışmıştım yani. Sözlüde tamamen dersi anlanıp anlamadığını test ediyor. Yani o eski sınav falan soru çözdürmüyor adam sana orada. Adam sana konu soruyor, sen cevaplıyorsun ve profesör ha. Yani şey değil öyle.
Bizzat profesörüz.
Tutor falan değil ya da şey değil, ne işte asistan değil.
Asistan.
Yani bayağı profesör adam senin karşında böyle bacak bacak üstüne oturuyor. Ağır oluyor sözlüler stres ama tabii geçince güzel oluyor tabii. Olmaz, korkulacak bir şey değil aslında. Sen de girdin.
Ben de kaldım.
Doğru. Batu da girdin.
Evet, Batu'nun da var sözlü tecrübesi.
Doğru.
Hangi derste?
Aynen, onunki biraz daha rahat bir HM1'di galiba. Ama yine de her sözlü zor sonuçta.
Matematik bir.
Evet ya.
Ama şöyle yani adamlar
Bir de matematiği mesela sözlü anlatmak kolay bir şey değil.
yani böyle bir şey yok mesela Türkiye'de hiç bilmiyorum ben onu. Kaç istediğin kadar gidebiliyor musun? Sanmıyorum istediğin kadar olduğunu da.
8 yıl uzatabiliyorsun yani. Almanya'nın en zor yanlarından biri zaten bu kelle koltuktasın işte her sınav.
Evet. Aynen.
Ben o yüzden çok sınav iteledim mesela. Yani bizim
Bu özgürlüğün kötü yanı o işte. Biz sınavları erteleyebiliyoruz. Birçok insan da zaman aşımıyla uğraşıyor.
abi ama o kadar kabus hikayeleri duyuyorsun ki yani giremiyorsun sınava. Onu tabii aşıyorsun belli bir yerden, şimdi abartmıyorum o kadar da. Hani öyle bir psikoloji aşılıyorlar başta sana. Onu yenmen de herkesin farklı sürüyor. Bazısı bir günde yener, bazısı bir yılda yener. Prestiji.
Bir soru o zaman. Neden makine mühendisliği?
Teknik şeyleri seviyorsanız.
Bir çizim yapmayı mı seviyordun? Ya da böyle bir makineyi gördüğün zaman havada uçak görüyorsun.
Abi benim gözümde makine mühendisi, benim gözümde makine mühendisi abi bir sorun olacak, tamam mı?
Diyor musun yani abi bu motor nasıl çalışıyor?
O sorunu çözecek kişi o olacak yani. Benim için makine mühendisi eğitim olarak tabii çok teknik bir eğitim olan bir bölüm. Hani sorun çözmeye dayalı. Zaten matematik fizik seven insan hani makineye gelir ya, o matematik fizik seven insan da sorun çözmeyi seven insandır genelde.
Ben de mesela hiç şey ilgisi yoktu.
Benim için makine mühendisliği bu ya yani.
Yani hani ben çok severim uçakları mesela pilot olmak istiyordum. Ama motorun nasıl çalıştığına dair bir gram ilgim yok.
Ha mesela benim ilgim var ona çok.
Ben de tam tersini düşünüyorum. Motor pilot olup uçurmaktansa acaba bu uçak nasıl uçuyor, nasıl
Beni
Aynen ya, ha bu
çalışıyor?
hiç ilgilendirmiyordu, anladın mı?
bu daha güzel oldu şu an bu tarz şeyler. Derslerden bahsediyorduk. Dersler Maschinen Konstruktionslehre olarak Almancası, Türkçesi de makine elemanları diye geçiyor.
Tek tekerlekleri.
4 dönem, tam olarak 4 dönemlik bir ders. Biz MKL kısaltması MKL oluyor. MKL 1-4 diye giriyorduk. 20 kredi dedim ya az önce. Sınav sabah 8'de başlıyor.
Yani 1-4 dediğin 2 sene boyunca ders okuyorsun, tek bir sınava giriyorsun.
Değil mi?
Aynen.
Yani bayağı sınav ne kadar stresli geçer.
Bizde öyleydi. Bunlar ben bir de kaldım ondan bir kere.
Of. Ne yapacağım bir daha kalınca 2 senelik şey mi çalışıyorsun? İğrenç ya.
Aynen öyle.
Değiştirmişler demek ki var bir sıkıntı.
Yani vardı zaten. Hani sabah 8'de giriyorsun ama akşam 4'e kadar. Ara oluyor tabii.
Yani.
Ya şöyle o derste o ders adı üstünde makine elemanları neredeyse her şeyi öğreniyorsun yani. Makine elemanlarını öğreniyorsun. Bir kere hidrolikler bilmem işte rulmanlar, rulmanlı yataklar, vidalar, şanzımanlar, debriyaj şeyler,
Yaylar.
Yo.
kuplung debriyajdı değil mi?
Aynen.
Aynen. Yaylar. Yani milyon tane şey var dersin içinde. Sınavı A1 kağıdına senin şu ana kadar görmediğin bir sorunu adamlar sana prensip şeyinin taslağını veriyorlar. Ve A1 kağıdına 3 saatte çizmeni bekliyorlar senden. Sorun yani bu.
Okul 3 senede bitiyor diyebilir miyiz? <laughs>
Görmüyor musun? <laughs> Bana denir mi bu?
Kaç sürdü?
Neye yöneliyorsun ve
Evet, onu.
Ben mi?
seçtiğin dersler senin buna yönelmeni ne kadar tetikliyor?
Evet.
Şimdi bizim mesela endüstri mühendisliğinde benim seçtiğim dersler gerçekten benim geleceğimi şekillendireceğine emin olduğum şeyler.
Hı hı.
Ki KIT endüstrinin avantajlarından bir tanesi bu. Hani gerçekten işletme iktisada yoğunlaşacaksan işletme iktisada yoğunlaştırıyor seni. Diğer üniversitelerde daha mühendislik ağırlıklı. Sizin makine mühendisliğinde makine çok geniş bir alan. Şimdi üniversiteden mezun olduğun paketle standart halinde her işi yapamazsın.
Evet. Tabii.
Uzmanlaşman lazım. Neye uzmanlaştın?
İşte öğreneceksin ya da.
Neye uzmanlaştın?
Ben daha bir şey uzman...
Neler vardı?
Ha bizde seçmen zaten seçenek çok yok. Bizde bir şey uzman...
Hı hı.
Ben enerjiden aldım da. Enerjiden almamın tek sebebi hem ilgimi de çekiyordu da. Sınav tarihleri uygundu. Ya şunu diyeyim, lisansta seçtiğin çok bir önemi yok abi. Bizim okulda en azından. Önemli olan master'da. Benim istediğim otomotiv ya da mekatronik alanına. Robotik otomatizasyona yönelmek. Bunun sebebi de hem ilgim var hem de her şeyde artık otomatizasyon var. Benim kendi şeyimden. Neler var soruyorsan başka. <laughs> Enerji var.
Evet.
Otomatizasyonla mekatroniği dedik. Materyal bilimleri var. Ama ben şimdi master'a başlayacağım bir dahaki dönem.
Hı hı.
Baktım yani modül kitabına baktım. 845 sayfa kitap.
Oh, oh, oh.
O kadar seçmen var. Biyomedikaller var. Mesela tıp alanına da yönelebiliyorsun.
Anladım.
Şeyleri onlar hep mühendisler yapıyor o makineleri falan.
Ya bu özgürlük kısmını ben seviyorum Almanya'da.
Ama yönelecek o kadar çok şey var ki.
Çünkü
Ya şunu diyeyim ama makine okursan işsiz kalmazsın onu diyeyim.
hı hı.
Özellikle bizim okuldan yani.
Evet.
Benim en büyük hatam oydu, onu söyleyeyim. Ben eğitim boyunca hiç böyle yan bir iş yapmadım ya da stajda da araştırmadım da uğraşmadım da o büyük bir hata oldu benim için. Onu fark ettim şimdi bitince.
Ne olsun farkındasın.
Evet yani o insanın şey ben mesela hala tam karar veremedim hala neye yönelmek istedim ama çünkü ilgimi çeken çok şey var ama birinde gitmek gerekiyor yani.
Bu da bir adım. Benim de öyle.
Mesela birine gireceğim. Ulan diğeri şimdi güzeldi gelecek bana. Sonra ona girmeyeceğim.
Ama şey de var hani endüstride zorunlu praktikum yapmak.
Aynı sorun bende de var. Bizim zorunlu tabii.
Bizim bölümde zorunlu değil. Onu kaldırdılar.
Abi eskiden zorunluydu da kalktı. Abi saçma bir şey bizde de olmaması.
Aynen.
En ihtiyacı olan aslında bizim.
Bence de.
Bizde şeyde master'ın 3. dönemine kadar yapman gerekiyor. O yüzden ben seneye yapacağım bir yerde staj bulup yapmak gerekiyor yani.
O zaman da video çekeriz.
Ha, aynen.
İş hayatında bir makine mühendisi diye.
<laughs> Aynen stajı şeyi. Ben şeyi anlatayım çok taze olduğu için lisans tezi. Ne anlatabilirim kısa?
Evet. Bitirmeden önce lisans tezi yazıyorsun.
Ha aynen onu o her bölümde var. Dediğim gibi yine milyon tane seçeneğim var. Üç boyutlu yazıcılarla alakalıydı. Artık o üç boyutlu yazıcılar da bütün endüstrinin şeylerinde var yani. Nereye baksan çıkıyor. Bizde prodüksiyon üretim teknikleri enstitüsü diye bir enstitüde yazdım ben. İş gibiydi. Staj yapmadım da harbiden staj yapmış gibi oldum.
Aynen. Üniversite hayatının en stres dönemi tez miydi?
Ama onun sebebi biraz şeyden de aslında ben biraz abarttım onu süreç boyunca. O biraz kişisel şeydi.
Gördüm. <laughs>
Aynen gördü. <laughs> Yani o şeyden oldu biraz. Son dönem bitirmem gerekiyor. Aa, onu söylemedik. Burada 9 dönemde bitirmen gerekiyor.
Tabii.
Onu söylemeyi unuttuk.
Sen 9. dönemde, 10. dönemde bitirdin.
10'da bitirdim, uzattım dilekçe vererek.
Ya dilekçe veriyorsun, genelde uzatıyorlar hani. Çok tembelliğinden uzatmadıysan okulu uzatıyorlar.
Aynen. Aynen. Ben de bir dönem uzattım işte. Benim stresim biraz ondandı. Yani aslında ya bir de yorulmuştum yani hani bu korona dönemi de yordu. Herkes psikoloji öyle bir döneme denk geldi.
Evet.
Ben böyle çok rahat, keyifli olup benimki deneysel bir tez olduğu için enstitüye gitmem gerekiyordu. Bir de millet maskesiz dolaşıyor orada biliyor musun?
Hmm.
Yani herkes maskesiz.
Evet.
Yani o stres altında bir de öyle dolaşarak ya biraz ondan oldu yani benim aslında.
E tabii üst üste geldi tabii.
Ama şunu diyebilirim, tez en çok şey tezde öğrendim okulda var ya. Ya şu 4,5 yılda girdiğim sınavların tabii aynen öyle.
Bir de staj yapsan. <laughs> Olabileceği.
Ama harbiden minik staj gibiydi tez zaten yani.
Öyle işte.
Aynen. Ama hani dediğim gibi burada özellikle makinedaysan, makineye girecekseniz ya da VV için de gerçi geçerli de. Endüstri yani endüstri mühendisliği için. İş hayatında biraz böyle adım atmak da şey önemli yani böyle hiç salmamak önemli. Ya da okulda bir işe girebilirsin. Ben onu da yapmadım.
Şeyleri farklı yapacak olsaydın neyi farklı yapardın? KIT'ye gelmemeyi söyleyebilirsin, gelmeyi söyleyebilirsin. Başka dersler almayı, almamayı söyleyebilirsin, bölüm değiştirebilirsin. Neleri değiştirirdin?
Çok şey. <laughs> En büyüğü, en önemlisi zaman.
Yani makineyi değiştirir miydin?
Hayır, makine değiştirmezdim kesinlikle. Ben mesela şey düşünüyorum da hiç sevmediğim bir ders yoktu. Ben kendim yine söylüyorum. Çok önemli, çok güzel bir örnek var bu zaman planlaması. Yani başlarda çok işte şey diyordum ya başlarda lay lay lom gele. Ben de onlardan biriydim o yani. Ama onu tabii tecrübe edinmeden şey yapamıyorsun.
Çoğu insanın sıkıntısı zaten. Çoğu öğrencinin sıkıntısı yani.
Evet. Ya işte bak 24 yaşına geldik.
Oldu mu o kadar ya?
Oldu. 24 yaşına harbi ya.
Aramızda 4 yaş var ya.
Ulan benden daha büyük gözüküyor adam. Lan döner şey aldım, döner aldım ya dün gece.
Kimlik mi istediler dönerciden?
Hayır hayır. Böyle bir muhabbet açıldı, kaç yaşındasın diye sordu. Ben 24 dedim. Adam kaldı böyle, sen ne oldu kaç yaşında gösteriyorsun falan, 20 falan dedim. Yok daha küçük dedi. 18 mi dedim. Hayır daha küçük diyor bana.
Yok, o kadar değil.
16 mı ne gösteriyorsun dedi.
O kadar üzülme. 16 göstermez.
Demek ki bak makine o kadar da 5 yıl yaşlandırmıyormuş.
Yorumlara yazın kaç gösteriyor.
Ya ya.
Buraya kadar izlediyseniz.
O en büyük değiştireceğim şey var. Bölüm değiştirmezdim.
Başka ne değiştirirdim? Yani KIT'yi belki değiştirebilirdim.
Nereye gideceksin ki?
Onu da şeyden yani
KIT'ye gitmesem benim kafamda bu soru var ya. KIT'ye gitmesem ne yapacağım ki?
Münih.
Ya bak işte şey yani. Hem pahalı bir şehir hem çok dolu gerçekten yani.
Gerçi canım ülkemizde keşke eğitim biraz daha iyi olsa da canım ülkemizde okumak isterdim de.
Ya tabii ben de isterdim canım Türkiye'de okumak.
Aynen.
Türkiye'de daha da mutlu olurdum yani. Ama geleceğim daha mutsuz olurdu işte onu biliyorum ben şu an.
Aynen. Maalesef öyle.
Yani şu an Türkiye'de okuyan arkadaşlarım benden daha keyiflidir.
Tabii.
Ama staja giriyorsun burada boşta 1400 euro maaş alıyorsun. Staj ya.
1400 lira kaç euro şu TL şu an?
Yani
10 bin, 10 milyara yakın ya.
9-10 euro zaten.
mezun olduktan sonra hayatını geçindirip para da üzerine save edebiliyorsun yani burada.
Tabii tabii.
Tabii canım.
Tabii.
Mezun olduktan hemen sonra.
Gençliğini yiyorlar burada ama en azından
Ya burada hayatının garantisi var.
mesela zaman planlaması diyordum ya, Türkiye'de onu görüyorum yani herkes lisede de öyleydik. Sınavdan 2-3 gün önce.
Evet.
Hatta üniversitelerde biraz yanlış olmasın 2-3 değil de bir hafta falandır belki.
Üniversitede bile öyle. Birçoğu öyle benim.
Ha bizde vize diye bir şey de yok bu arada, onu söylemedik. Ya bir sınav.
Ya onu ya az çok biliyor artık
Biliyordur Ege'nin
Öyle mi?
insan işte.
takipçileri onu.
Aynen bir sınav işte.
Tamam. Bir sınava giriyorsun aynen.
Bir dersin bir sınavı var. Girdin, kaldın kaldın, geçtin bitti.
Şey olur aslında
Sınıf tekrarı mınıf tekrarı diye bir şey yok.
Sınıf tekrar diye bir şey yok. Sınıf diye bir şey yok, dönem var.
Aynen.
Kaçıncı dönemsin?
dönem var. Peki hiç Almanca ile ilgili sorun yaşadın mı? Hani bunu merak edenler olabilir.
Yok.
Yani ne kadar gerekli?
Ama işte o da biraz abitür şeyi var. Ya tabii aslında şöyle, tabii ki de yaşadım.
Tabii abi
Hala da yaşıyorum. Her zaman yaşıyorsun ama o senin bahsettiğin o sorun ne kadar bir sorun? Yani ne sorun?
Yani dersleri anlayabiliyor musun? Sosyal çevreni.
Dersler anlamada bizim dediğim gibi sıkıntı olmadı abitürden dolayı o.
Hı hı.
Ama yaşayanlar var burada.
Ya.
O kesin, ben şimdi ben yaşamıyorum diye siz yaşamazsınız diyemem yani.
Biraz da makine bölümüyle ilgili olabilir. Sözel dersimiz daha az olduğu için biraz daha görüyor olabiliriz.
Yani evet, lisede sürekli 5 yıl boyunca dersler bizde Almanca anlatıldığı için oradan bir şeyin oluyor.
Hmm.
Kulak dolgunluğu oluyor ama kesinlikle zorluk yaşarsın. Yaşanır yani burada eğer hiç Almanca kulak dolgunluğu yaşamadan dersler, özellikle matematik, fizik, kimya, biyoloji terimleri falan.
İşte bir kısım insan mesela üniversite sınavında beklediği şeyi yapamıyor. Tak Almanca dil kursuna gideyim, Almanya'da üniversite okuyayım. Zor. Ya yapabilenler var.
Tabii ki zor.
<laughs> Bak kameranın arkasında duruyor dil kursu.
Tabii ki zor. Ben bir şey diyeyim.
Ya git geldi Almanca bilmiyorum ama.
Dil kursuna gidip benim Almancam o kadar iyi değil bence, çoğun şey dil kursuna gidenlerden falan çok daha iyi olanlar var Almancası. Ama bizde şey var. Biz artık alışmışız o ders şeyine.
Doğal çünkü seninki. Yani
Almanca konusunda evet sorun yaşanır, kesinlikle yaşanır ama bu abi çok uzun sürmüyor.
aşılmayacak bir şey değil.
Sürmez diye tahmin ediyorum. İnsana göre değişir. 2 ay falan maksimum ya.
Bence de. Ya o ortama girdiğin zaman alışıyorsun.
Aynen öyle. Yani ders notlarını okumaya başladığında derslere gittikçe kulakta o derslere gitmek önemli. <laughs> Bir daha diyeyim. Bak dersler normal yani Vorlesung dediğimiz o dersler değil de Übunglar yani soru çözme dersleri ve tutorlar. Kesinlikle %90'la falan gitmen lazım yani.
Doğru.
Çok rahat edersin. Böyle oturup günde 7-8 saat çalışmana gerek kalmaz öyle.
Evet.
Hani kesinlikle.
Biraz da biz kaşınıyoruz aslında zaten.
Yani ben o...
Gitmezsen tutarım ama 7-8 saat çalışıyorsun yani.
Aynen. Aynen.
Sonra hiç zırlama.
Aynen. Aynen öyle.
Birinci dönemden itibaren
Abi birinci gelecekte tavsiyelerim ev bulduktan sonra ev bulma olayı var.
Geleceklere tavsiyelerim.
<laughs> Dediğim gibi de Übunglar yani o soru çözme şeylerini kesinlikle şey yapmamaları yani boşlamamaları baştan beri. Ben böyle diyorum da sanki ben yapmadım. İşte o yüzden diyorum zaten yapmasınlar diye.
Ya burnun yere sürtecek işte.
Aynen burnunuzu biraz yere sürttüreceksiniz. Burası Amerika değil, burası Almanya. Burada parti falan yok yani öyle bir şey yok.
Country life yok yani.
Aynen yani. Bir 3-4 yıl
Nezaket arıyorsanız ben.
<laughs> yani 3-4 yıl şey yapın, burun sürtsün ama iyi sürtecek. Sürtüyor, iyi sürtüyor ama sonunda değiyor yani. Böyle benim gibi 5. yılın sonunda 3-4.
Şey hakkında bir bilgin var mı yani? Şu an işe girsen ne kadar maaş alacaksın mesela?
Tahminimce lisanslı çok bir şey olmuyor burada ama en az 2500-3000 tahminim, çok emin değilim.
Net bu arada.
Aynen. Aynen. Yani cebe kalan.
Net. Yani vergiden sonra 2500-3000 euro ile
Aynen. 2000, 3000 biraz fazla da 2500 olur.
2500 ben de öyle biliyorum.
2000'e düşmez. 2000 az. Asgari zaten o. 2500 euro ne anlama geliyor burada? İyi anlama geliyor.
Gayet iyi.
Yani ben
Ya 9'da çarpma şimdi tabii de. Hani
hayır hayır hayır, hayır tabii ki de. <laughs> Ama cebine para atarsın.
ama bir Türkiye'deki şeye göre yani reel kura baktığın zaman 2500 euro burada Türkiye'de üniversiteden çıktığın gibi yaklaşık bir 7500-8000 lirayla geçinmek gibi bir şeye denk geliyor.
Aynen.
Almanlar arabaları umursamıyor diye görmüyoruz. Burada çalışan Türklere bak, 2 yıl sonra görürsün Mercedes. Sen de alırsın.
Tabii inşallah.
Ben alacağım yani.
Ben Mercedes'e sonra şey gideceğim diyeceğim Türkiye'ye gidip.
Yalan yok. İşte Almanya çok kötü yani.
E Almanya kötü abi yani. Yok abi kesinlikle 10 kilo ete 1 euro vermiyoruz ya.
Dönmek istiyoruz, özledik.
<laughs> Neyse siyasete girmeyelim.
O güzel sohbet ettik yine. Ben bunu kesip biçtikten sonra bir yarım saat 40 dakika bir şey çıkar.
Bayağı sağlam boş.
Artık ihtiyacınız olana kadar izlersiniz. İhtiyacınız olmayanı izlemezsiniz.
Aynen. Yarın.
Hani onun yapısal şeyini düzgün koruyamayabilirim. Bakar bakar bulursunuz. Neden? Almanya'da okumak istiyorsanız araştırmacı bir ruha sahip olmanız lazım. Öyle 40 dakika videoyu izlemekle, üşenmekle olmaz yani.
<laughs> güzel bağladın.
Girip cidden bu arada böyle kendin bir şeyleri bulmanı bekliyorlar.
Evet.
Kimse sana orada yol göstermiyor yani.
Harbiden öyle. Öyle. Yine her bölüm için geçerli yani bu makine için.
Evet. Son toparlayacağım bir şey var mı? Senin var mı? Aklınıza kalan bir şey.
Buraya geliyorsanız, yok yeniden yeni bir şey söylemeyeceğim ama buraya geliyorsanız harbi
Bunu da söyleseydik demek istediğiniz. Çalışmaya hazır olun.
Çalışmayı göze alın.
çalışacaksınız yani. Hani çalışacaksınız yani.
Evet.
Hani yan yatarak olmuyor abi.
Evet.
Ha böyle, ah, böyle kalıyorsun işte. <laughs> Ya tamam geldik bir şeye de ulan 5 yıl olmuş be. Tamam da bitir artık yani. Daha.
Aslında 5 yıla şaşırıyorsan Türkiye'de hazırlık okuyup üniversiteyi bitiren de 5 yılda bitiriyor.
Doğru. Doğru, doğru, doğru. Ama ben lisede de hazırlık okudum.
Evet.
<laughs> Yani son diyeceğim başka bir şey yok yani açıkçası.
Evet. Ben okumadım.
Teşekkür ediyorum. Korona gel. Beğenin beğendiyseniz. Abone olmayı unutmayın. Benim marketing derslerimde artık örnek diye anlatacaklar çünkü. Videomu izleyenlerin %75'i bana abone değil. Yani derse çıkarıp diyecekler ki nasıl audience kendine çekilmez böyle. O yüzden rica ediyorum, abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz öpüyorum.
Sen de gel.
Gel kameraman.
Rejiyi de alalım.
Yani.
Rejimiz. Bu da benim meslektaş.
Reji çök.
Makineciler.
Onunla da 2 sene sonra video çekeceğiz artık.
Bu da artık, bu da aynen, bu da inşallah 2 yıl mı?
Biri çalışan, biri mezun olur.
Daha iki buçuk da olabilir ya. Şimdi 2 yıl demeyelim yani.
Beklenti oluşturma.
2,5 olmasın işte, 2 olsun. 2'de bitirsen de.
Oldu o zaman.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz canlar. Hadi abi kamerayı kapat. <laughs>
Vay.